Merhaba arkadaşlar, Selim'le beraber takılıyoruz. Minecraft Survival'da beraber oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben Selim.
Kutsal Kankiler serimize başlıyoruz. Bunu sadece Kutsal Kankileri tanıtmak amaçlı yaptım. Bu benim serverım. Gördüğünüz gibi burada kale male var. Selim bunu görmek istedi, ondan aldım onu. Biraz elmas dizdim Selim'e, baksanıza yakışıklı adam var ya.
<laughs> Hemen şöyle şekli yapayım bak.
Şu dışarı bakak bakalım. Tamam. Bu atı da Selim için yaptım.
Dur bir dakika. Evet, bu benim atım. Değerli atım.
Benim atın adı Dün.
İlk özelliğim, ilk ben huysuzluk yarattı, hiç beni sevmedi ama sonradan iki elma baştan çıkarttı onu. İşte gördüğünüz gibi benim atım olduğu nereden anladınız?
Evet, benim at Dün gibi. <laughs> İşte Selim, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Minecraft'ta seninle beraber video çekmekten onur duyuyorum. Gel bana kapı.
Ben de öyle. Vay eyvallah. Tamam tamam, gidiyorum eğlendim ben.
Kanki istiyorsan bir taht daha yapayım sana da biz ikimiz sığarız buraya ya.
Ya gerek yok ya. İlk sen burayı kurdun, anlıyor musun?
Aynen.
Senin tahtan burası. Ama şöyle bir tadına bakarım yani.
<laughs> Sizlere şeyleri göstereyim.
<laughs>
Neydi onun adı? Selim sen söyle ya.
Ne? Atlarımız mı? Yok, atlarımız değil.
Yok yok.
Aha, yağmur durdu.
Dur önce kalemizi bir tanıtalım.
Yok, durmamış, pardon. Tabii canım. Kalemiz kesinlikle biz yapmışızdır.
Şimdi ortasından, evet, başka yerden alıntı değildir.
Yani burada bir tünelimiz var.
Buraya bakarsanız burası bomboş bir yer. Ama ve lakin şurayı açarsanız bir chest göreceksiniz. Selim neredesin? Geldim, evet.
Ben buradayım, ben buradayım, rahat.
Bu chest çok iyi bir şey. Mesela bu chest'i bir açıyorum. Wow, harika şeyler.
Yani bunlar özene bezene yapılmıştır.
Aynen.
Ama kesinlikle şunu söylemek istiyorum. Bu yapımı sadece Ebubekir yaptı.
Evet.
Yani
Ve gerçeği söylemek gerekirse bu yapıyı yaparken game mode kullandım. Çünkü neden kullandım? Yapması çok zordu. Yani düşünsenize, demir bloklarından yaptım. Büyük bir şey.
kapıyı da kapat.
Sizce bunu yapmak beklesene bir geliyorum.
Burada da bir tünelimiz var. Tamam.
Sizce onu yapmak game mode'la nasıl olabilir? Game mode olmadan nasıl olabilir? Bunu siz düşünün.
Aa, ben uyuyorum.
Uyuyor mu?
Ha.
Uyusan bile uyuyamazsın kanka, ben uyuyamadığım sürece. Dur dur kal öyle. Selim, Selim. <laughs>
Hadi 2 dakika uyuyak da sabah uyandık.
Ben de uyudum. Telefonu sessize alalım.
Alalım.
Bugün yine
Aha, uyandım.
Hadi gel biraz dışarı çıkalım.
İnşallah yağmur durmuştur.
Kapıları kapat.
Hemen zaten, hemen bana ya. Evde de aynı.
Lan. Zombi dungeon dun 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 dun.
Havalar nasıl?
Aa güzel orada ya. <laughs> Kapıyı kapat.
Bir dakika çıkaydım.
Herkesin hatıra karışamaz.
İşte böyle arkadaşlar. Selim'le beraber Minecraft serileri gelecek. Bu seride sizlere evimi tanıtayım. Evim derken yani kalemin diyorum ben buna. Kutu kalemin diyorum. Yani kutu kalem <laughs> gibi bir şey. Kutu çünkü. Kutu bir kale.
Hele de şu çatıyı görseniz zaten.
Ya Selim şunu sessiz al ya.
Tamam alayım. Bir dakika.
Şimdi şöyle bir özelliği var buranın. Onu göstermek için bir game mode açalım. Çünkü şöyle bir muhabbet olacak. Bunun üstünde çok güzel bir yazı var. <laughs> Bekle ben uçuyorum, sen kal orada.
Neredesin? Pardon. Eyvallah.
Şimdi bunun önemli kalenin üstünde bunu yazan Tosun okuyana Kosun yazıyor. <laughs>
Özellikle yapılmıştır.
Aynen öyle.
Ama üstünüze alınmayın kesinlikle.
Aynen. Bunun sonunun neden şöyle sarı olduğunu açıklayayım. Şimdi kalenin yaptıktan sonra bunu yazmaya başladım. Şu oku yana lafını sığdıramadım bir türlü. Hepsini siyah yaptığım zaman A'yı yapınca o A öyle kalıyor, bitişik gibi oluyor, kötü oluyordu. Ben dedim ki dekoratif olsun dedim. Buraları hep böyle yaptım. Sonlarına da hep sarı koydum. Dekoratifin de böyle bir özelliği var işte. Ondan sonra üstünü tanıttıktan sonra Selim nereye indin kardeşim sen ya?
Kanka ben takılıyorum ya şuradan.
Ha?
Takılıyorum ya ben.
Düşme de bir yerlere.
Onu işte söyleyeyim.
Ondan sonra bu evin burasını gösterdim zaten. Bu aşağısına, bunun aşağısına kocaman bir tünel, kocaman bir yeraltı var. Bu yeraltına
Neredesin ya, hemen aşağı in.
full tarım yapmayı düşünüyorum. Düşüncemlerden biri bu. Full hepsi tarım olacak. Hepsi karpuz olur, yok o olur, yok bu olur. Bir sürü şey yapmayı planlıyorum.
Bir dakika. Planlamıyoruz. Bunu beraber yapacağız.
Ya yaparız tabii ki de ben bunu sadece tanıtım amaçlı, yani yapacağımız şeyleri anlattım.
Yani bunu herkesle birlikte yapacağız. Öyle düşünüyoruz.
Aynen öyle. Selim, istiyorsan videoyu burada bitirelim. Kendimizi tanıttık. Bundan sonra bu videoyu da koyalım.
Tamam.
Bu videodan sonra serimize başlayalım. Kutsal kankiler. Kutsal kuzenler pardon. Kutsal kuzenlere başlayalım. Ve hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Bir şey demek ister misin Selim? İstiyorsan gel şöyle bir bakışalım.
Bakışalım. Hemen geleyim.
<laughs> Kameraya bakalım lütfen.
Neredesin?
Arka önündeyim, önündeyim. Sol, sol lan sol.
Dur, ne taraftasın?
Sol lan sol. Heh.
Heh.
Uuu, kutsal kuzenler.
Sikici bakışlar. <laughs>
Waga.
Her neyse ben ne diyeyim?
Şamomi, şamomi.
Ha. Herkes için uğurlu olmasını isterim. Bize abone olun. Elimizden geleni yapacağız. Yani tek Minecraft değil ama Minecraft'ı çok seviyoruz. Herkes de seviyor. Yasaklanıyor falan diyorlar ama biz seviyoruz. Bundan sonra Counter Strike olabilir. Çok sevilen bir oyun biliyorsunuz, senelerdir oynanıyor. Hala da oynanmaya devam ediyor.
Ebubekir senle hesaplaşacağız bir dakika. Ondan sonra PES 15'ler gelecek. PES 15 videoları. Ebu ile beraber izleyeceğiz. Ebu'ya tabii ki de her zamanki gibi yeneceğim.
Lan.
Hadi Ebu bak mevzu çıkartıyorsun.
<laughs> Tamam video.
Allah'ıma kitabıma.
Bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bundan sonra bu videodan sonra serimiz hemen gelecektir. Hiç durmayın. Ağzını yüzünü önce şunu kırmak istiyorum ya. Videoyu da burada bitiriyorum. Teşekkürler. İyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın.